doksanlı yılların oyuncakları ve doksanlı yılların lezzetlerini tanıtıyoruz. Pepee, Pepee bak doksanlı yılların oyuncaklarını getirdim. Şahane bir sürpriz kutu. Asıl Niloya bak bakalım doksanlı yılların lezzetleri var bende. Ne kadar da güzel. Hadi onları açalım, çok merak ediyorum. Çocukluğunu doksanlı yıllarda yaşamış olanlar için şahane iki sürpriz paket açacağız. Biri oyuncaklar, biri de şekerlemeler, tatlılar, abur cuburlar. Hangisinden başlasak acaba? Biz oyuncak kanalı olduğumuz için önce oyuncaklardan başlayalım. doksanlı yılların oyuncakları bakalım nelermiş? Sizin anneleriniz, babalarınız nelerle oynamışlar çocukluğunda? Hem siz de göreceksiniz böylece. Bakalım sürpriz paketimizden neler çıkıyor? İlk olarak paketimizden bir stres bileziği çıktı. Sarı, turuncu ve yeşil renklerinde. Günümüzde stres çarkları ne kadar yaygın ve popülerse doksanlı yıllarda da bu stres yayı, stres bileziği de diyebiliriz. O kadar meşhurdu ve yaygındı. Stres çarkı mı yoksa stres bileziği mi daha eğlenceli, ona sizler karar verin. Bir başka oyuncak alalım. Bir oyuncak tabanca. İşte bu ok atan tabanca da erkekler arasında popülerdi. Bir tane jet çıktı içinden. Bir tane oyuncak el bombası, siyah bir tabanca ve iki tane sarı ok çıktı. Wow, ne kadar güzelmiş bu oyuncak tabanca. Demek ki benim babam da çocukken bunlarla oynuyordu. Takalım içine. El bombasını vurmaya çalışalım. Wow, harika. <laughs> Hemen diğer bir oyuncağa geçelim. Günümüzde hala tartışma konusu olan U F O'lar var mı, yok mu? Bunu hepimiz merak ediyoruz değil mi? İşte bu oyuncağın adı ise U F O pervanesi. Hemen bir deneyelim. Şuradan bir sökelim. Ve hızlı bir hamlede yukarı ittirelim. Dördüncü oyuncağımıza geçelim.
Bakalım doksanlı yılların oyuncaklarından yine en popülerleri Tetris. Elimizden düşmezdi. Çalışabilmesi için pil takalım. Şimdiki çocukların eline akıllı telefon veya tablet yerine bunu verirsek oynarlar mı bilemiyorum. İçinde tam doksan dokuz tane oyun var. Tetris oyununu seçelim. Diğer bir oyuncağa geçelim. Bak Pepee, tam beş tane kurşun asker çıktı. Bu oyuncakları biliyor musun? Aa, gerçekten çok güzel figürmüş bunlar. Hiç şimdikilere benzemiyor. Hmm, çok beğendim. Çeşit çeşit askerlerimiz var burada. Hepsinin görevi ayrı ayrı. Bu ise çok ilginç. Yerde sürünen bir asker. Hepsi farklı farklı. Bakalım solo test. yediden yetmişe bir oyun. Kendi kendini test et. Hala yine çok eğlenceli oyunlardan bence. Solo test zeka oyunumuzu hazırladım. Bakın işte burada hepsi. Ortada bir boşluk bırakacak şekilde diziyoruz. Ve birer tane atlatmak suretiyle oynamaya başlıyoruz. Burada da sonucunuzu aldığınız puana göre belirliyorsunuz. Tecrübesiz, normal, başarılı, kurnaz, zeki, bilgin, beyinsiz, gerizekalı, aptal gibi test sonuçları çıkıyor. Bu oyuncağımızı da bir kenara alalım. Devam edelim. İki tane su yüzüğü çıktı. Parmağımıza takalım. İçine su dolduruyoruz. İkisine de su doldurup geldim. Takalım yüzüğümüze. Böyle şaka yapacaksınız.
Aa, ıslattın beni. Ne yapıyorsun Songül abla? Al sana Pepee, al sana. Niloya'yı da bununla ıslatalım. Bakın hiç belli olmuyor. Saklıyoruz avucumuza. Yüzükmüş gibi görünürken birdenbire sulu bir şaka. Ay Songül abla ıslattın bizi, ne yapıyorsun? Bunlar da iki tane horoz suluklarımız. İçine su doldurup düdükten üflüyoruz. Suyumuzu doldurduk. Bir üfleyelim bakalım nasıl ses çıkıyor. Gayet eğlenceli. Aslında ben bunları pek hatırlayamadım ama belki de oynamamışımdır. <laughs> Bakalım. Yine o zamanların meşhur bir oyuncağı. Basit fakat bir o kadar da eğlenceli bir oyuncak. Şuraya takalım. Bu da böyle üfleyerek oynayabildiğimiz denge oyunu gibi bir şey. Misketlerimiz. Misketler gerçekten çok eğlenceli. Hiç eskimeyecek bir oyuncak. Ve bir adet el fırfırı. El fırfırı oyuncağımızla oynama şeklimiz ise parmağımıza doluyoruz. Bu şekilde döndürüp oynuyoruz. Bu da bir nevi stres attırıyor. Şimdi doksanlı yılların lezzetlerine bakalım. Paketimizden neler çıkacak? Bizi çok eskilere götürecek. Bu da nedir? Evet evet, bunu hatırladım. Bebek gibi emebildiğimiz emzik şeklinde şeker. Ne kadar da şirin. İki tane gökkuşağı şeker. Bir tane daha emzik şeklinde bir şekerimiz. Buna bakalım. Sihirli, ağızda durmayan, patlayan şeker. Patlayan şekerler de hiç eskimedi, hala varlar.
Hmm, iki tane hip hop şeker çıktı. Renkli drajeli şeker. Pembe ve mavi kapaklı. İşte bunlara hiç dayanamıyorum. Cino. Cinolar unutulmaz. Büyük boy. Bu portakallı. Bu ise kayısılı. Ben tabii ki portakallıyı seviyorum. Siz hangisini seviyorsunuz? İşte bu, asıl olay bu. Leblebi tozu. Nasıl unutabilirim ki leblebi tozunu? Boğulma tehlikesi yaşadığım bir abur cuburdur kendisi. Yerken çok dikkatli olmalıyız. Gerçekten bunları görmeyi bile özlemişim. Bunlar da ekşi yüzler. Yine bir sürü ekşi yüz var. Ekşi şekerler. Hmm, yum yum. Beş tane yum yum Tofix şeker. Oo, karpuzlu. Bu neliymiş? Çilekli, elmalı ve portakallılar. En çok hangisini seviyorum? Çilekli ya siz? Bir tane cino daha çıktı. Portakallı. Yine patlayan sihirli şeker ağızda durmuyor, patlıyor. Hmm, bu sakızlar Keloğlan sakızı. Karpuzluymuş. Bu da karpuzlu. Bakalım bir içinde bir şey çıkacak mı? Bazen hikayeler oluyor. Evet, hikayesi de var. Bir bakalım. Keloğlan ve eşeği. Aferin kara kaçan. Halay çekmeyi iyice öğrendin. Artık köy düğünlerinde birlikte halay çekebiliriz. Kara kaçan bayağı iyi dans ediyor. Şıp sevdiği sakızlar var. Onlara da bir bakalım. Sakızımız pembe ve sarı renklerinde. Aşk hayatı daima iyi tarafından görmektir. Gerçekten çok güzel bir şey çıktı. Hayatı hep iyi tarafından bakalım, olur mu? Şuraya bak Pepee, ne kadar çok şeyimiz oldu. Evet evet, hepsi de birbirinden güzel. Çok farklı oyuncaklar, farklı lezzetler var.
Bence de. Sizler bu açtığım doksanların lezzetlerinden ve oyuncaklarından hangilerini en çok beğendiniz? Bana yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.